Merhaba sevgili dostlarım. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmeyeli inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şükürler olsun, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Biz ablamla beraber çaylarımızı aldık.
Evet. <laughs>
Kameranın karşısına geçtik ve Bartın tel kırma işiyle alakalı biraz sohbet edeceğiz. Bunun nedeni ise daha önce annemlerin evinde, İzmit'teki evinde çektiğim videoda Tüliş'in yapmış olduğu tel kırmayı da göstermiştim ki seyredenler bilirler. Oradan çok sorular geldi, beğenildiğini ve ilgi de gördü. İlgi gösteren sevgili dostlar için de biraz hazırlıyorum bu videoyu. Hem merak edilenler var, hem de biraz tarihçesi hakkında bilgi vermek için. Çaylarımızı aldık, geçtik kamera karşısına. Bakalım ne kadar başarılı <laughs> olacağız. Bir sohbet edelim. Hoş geldin Tüliş'im, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol, iyiyim. Sen de iyisin kardeşcağızım.
Vallahi ben de iyiyim. Ben bir şey itiraf ederim. Biz İzmit'ten döndük Antalya'ya. 2 hafta oldu değil mi?
Tabii 2 hafta oluyor. Bu akşam görüştük.
Biz 2 haftadan sonra biz bu akşam görüşüyoruz. Hayat gailesi. Birazcık pandemi vesaire. Çünkü biz Lara tarafındayız. Tülüş dokuma tarafında. Biraz uzak düşüyoruz birbirimize ama işler güçler de başladı, şükürler olsun ki Allah. Ama tabii ki iletişim denen, telefon denen bir şey var. Gene bağımızı koparmıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun ki. Evet, ben biraz Bartın tel kırma hakkında bilgi vermek istiyorum. Kopya çekeceğim <laughs> müsaadenizle. Çünkü pek vakıf olduğum konu değil. Hak verirsiniz ki biraz daha bayan işi olduğu için. Şimdi sevgili dostlarım, der ki bilgilerinde 1890-1900'lü yılların arasında ilk defa görülmüş olup tel kırma işinin Bartın Asma Mahallesi'nde oturan ve Katip Kızı adıyla anılan Hatice Ağaçkıran tarafından yapıldığı sanılmaktadır. İlk defa. Tel kırma yöre halkının zevkini, düşüncesini, duygularını ve doğayla bütünleşmesini günümüze taşımıştır. Yani işin aslına bakarsanız Türklüğün özünde vardır her el işinde. Türk insanı zaten doğadan, yaşadıklarından ve duygularından etkilenerek bunu işine, nakışına, tarlasına, her şeyine dökmez mi? Türk insanı duygusaldır. Anlatmaya gerek yok. Evet Triş'im, sen tel kırmaya neden başladın? Nasıl başladın? İlk önce başlayalım. Buyur, mikrofon sende. <laughs>
<laughs> Merhabalar ilk önce hepinize. Tel kırmaya neden başladım? Tel kırmayı çok istiyordum öğrenmeyi hayırlısıyla. Öğrendim. Tel kırmayı ben bir 8 sene önce öğrendim. 2 sene bir yaptım. Daha sonra bıraktım. Tel kırmaya ben bundan 3 ay önce başladım tekraren. Nasıl başladım? Ben 1,5 sene psikiyatri tedavi gördüm. İlaçlarım benim artık azalmaya başladı. Ama sonuçta ilaçların verdiği bir mayışıklık var, uyuşukluk var. Bünye 1,5 seneden beri o mayışıklığa, uyuşukluğa alıştı ki ben hiç sevmem mayışıklığı, uyuşukluğu. Ne yapsam ne yapsam dedim. Elime tel kırmayı aldım. Tel kırma yapmaya başladım. Artık komşularıma yapmaya başladım. Hediyeler yapmaya başladım.
Şal vesaire, sehpa örtüleri.
Şal, sehpa örtüsü gibi, şömento tablosu gibi yapmaya başladım. Mevlüt yazması mesela, komşumun ısrarı üzerine Salih abladan Allah razı olsun. Salih ablanın ellerinden öpüyorum bu arada. Çok selamlar söylüyorum ona.
Salih ablam ilk önce tekrar başlattı seni. Sonra tekrar başlayacağım ben ama müsaadenizle sevgili dostlar.
Tabii, tabii, tabii. Salih ablam söyledi. Ya dedi sen de tel kırmadan yaptığımı biliyor.
Zaten biliyorsun sen tel kırma yaptığını.
Dedi tel kırmadan dedi Google'da açmış görmüş. Tel kırmadan mevlüt yazmasını yapsan ya dedi, biliyorsun dedi. Bana dedi bir tane yapıver dedi. Ben de yok olmaz dedim. Yap yap dedi. Israr etti. Allah razı olsun ondan. Onun sayesiyle.
Ablacığım iyi ki ısrar etmişsin, sağ olasın. <laughs>
Evet, Allah razı olsun Salih ablamdan. Ondan sonracıma başladım. Bismillah dedik, bir başladık. Sağ olsun. Hatice ablamdan da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Yani ilk destekçilerin onlar oldu bunlar.
Evet, onlar oldular.
Tekrar yeni baştan başlamana.
Evet, aynen, aynen.
Peki senin bu tedavi süreci nasıl bir fayda getirdi bu tel kırma?
Tel kırma tedavi çok yaradı. Devamlı yatıyordum, uyuyordum. Uyuyamasam da devamlı yatıyordum. Mıyışıktım böyle, uyuşuktum ben. Tel kırmayı yapmaya başladığımdan beri artık o uyuşukluğum gitti, mıyışıklığım gitti. Şu anda çok rahatım. Beynim rahat.
Yani bir şeylerle beynini oyaladığın, meşgul ettiğin için daha rahatsın.
Yani bir şeylerle derken şunu da söyleyeyim. Yürüyüşler yaptım. Yürüyüşlere başladım. Yürüyüşlerin de faydası oldu ama böyle bu kadar değil. Kitap okumaya başladım. Kitabın da bu kadar faydası olmadı ama tel kırmanın bana çok faydası oldu.
Ne kadar güzel.
Beynimi boşaltıyor tel kırma. Çok rahat.
Yani aslında orada bilgide okuduğum şey doğru o zaman. Yani kişinin, yani halkın, yöresel halkın duygusunu, düşüncesini, doğasını, her şeyini bir nevi dertleşiyorsun o zaman sen.
Yani evet, evet çok rahat. Mesela her ilmiğinde ben tel kırmanın her ilmiğinde şu da var. Ben Allah'ıma dua etmeyi çok severim. Kurban olduğum Allah'ım. Her ilmiğinde ben Allah'ıma dua ede ede o örüyorum, yapıyorum daha doğrusu tel kırmayı.
O zaman bunun hepsi şu an önümüzdeki her şey doğal doğal diyeyim ben.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Bir kere maşallah.
Peki mesela kişiler tel kırmaya başlamak isteseler bu Türkiye'nin her yerindeki halk eğitimlerden yardım alabiliyorlar mı?
Evet, şu anda kapalı pandemiden dolayı ama bütün halk eğitimlerde, kurslarda tel kırma veriliyor. Tel kırmanın bir de iki tane nasıl söyleyeyim?
Soracaktım teknikleri nelerdir diye ama sen erken davrandın.
Evet. <laughs> Teknik.
O zaman ben gene sorayım ya. Soracağım, soracağım. <laughs>
Sor, tamam sor.
Kaç tekniği var?
İki tekniği vardır. Biri tel kırmadır, benim yaptığım. Biri de tel sarmadır.
Hı hı.
Ben tel kırmayı daha çok sevdiğim için tel kırmayı daha yoğunum, evet.
Daha yoğunsun. Daha yoğunsun.
Daha yoğunum.
Peki bu yaptığınız tüllerin bir özelliği var mı? Şu tüllerin. Mesela şu an kas iğne de sarkıyor ama şu kasnakta göstereyim. Ya şu tüllerin bir ekstra bir özelliği var mı?
Tabii ki.
Baktığımda ben baktığımda bunun gerilmiş sineklik gibi duruyor benim gözüme ama.
Tabii ki. Yok.
<laughs> Bana kızabilirsiniz benzetmemden ama.
Daha yumuşaktır. Daha incedir.
Hı hı.
Daha incedir, daha yumuşaktır. Bir de bu tüllerin iki tane tül çeşidi vardır. Bir tanesi petektir. Petek, evet, petek petektir.
Altıgen şeklinde.
Bir <laughs> orasını bir <laughs> saymadım, hiç dikkatimi çekmedi.
Beşgen mi altıgen mi? Hadi. Sana deli bir soru. <laughs> Tamam.
Bir tanesi de böyle karedir. Kare olanı daha çok tercih ediyorum ben. Daha şık duruyor çünkü karede.
Anladım.
Karede daha şık duruyor.
Anladım. Peki yaptığın örnekleri getirmişsin. Allah razı olsun. Aslında ben rica ettim hani böyle yorumları okuyunca sizlerden zaten ilk Feyza Hanım'ın yorumu dikkatimi çekti. Feyza Hanım iletişime geçti.
Buradan
Feyza Hanım bir şekilde iletişime geçti. Feyza Hanım'a da selamlar burada.
selam söylüyorum evet kendisine. Şöyle takayım fularımı.
Böyle bir video çekme kararı aldık. Aradım Tüliş'i, sağa sonunda kırmadı geldi. Elindeki donelerle, var olan doneleriyle. Şimdi boyna taktığım fular. Bir işini gösterelim mi onun kameraya?
Evet.
Bir alayım mı ben senden onu? Sen rahatını bozma. Ben hostluk yaparım sana burada. Şimdi bu gül mü deseni? Şöyle ben bir açayım kameranın açısına gösterebildiğim kadar.
Gül deseni.
Kenarlarında oyaları da var.
İğne oyası kenarlarındaki.
Şu şekilde bakın. Şöyle avucumun içinde daha rahat göreceksiniz. Gül deseni. Şöyle yavaştan ben gezdireceğim elimi. Sen konuş. Ben
Burada <clears throat>
şöyle. Bu fular. Boyun fuları.
fular.
Tamam.
Şöyle lale deseni de oluyor.
O şu an yaptığın değil mi?
Evet, şu anda yaptığım şöyle lale deseni.
Bunun incecik incecikleri.
Şöyle gösterirsen daha net görünür.
Heh. Yok, ben şu dikkatimi çekti de.
Şöyle.
<laughs> Şöyle bir iğnesi de var. Görebiliyor musunuz acaba? Bakın. Şöyle bir kamerayı açısını yakalarsam ha. Şöyle bir iğnesi var. Kasna. Kaneviçe gibi aslında biraz da bu ya.
Evet.
Değil mi?
Kaneviçe gibi.
Kaneviçe gibi. Şimdi farklı bir şey daha var burada. Şu yazma mıydı?
Yazma, mevlüt yazması o.
Bu mevlüt yazmasıymış sevgili dostlarım. Şu şekilde gösteriyorum. Düzü bu değil mi? Doğru tutuyorum.
Evet, doğru tutuyorsun.
Tamam.
Şöyle.
Buradaki farklı bir işlem yapılmış ama mevlüt yazmasını. Onu anlat istersen ben gösterirken.
Ya tülün üstüne işledik.
Sen konuş.
Tülün üstüne işledik ama şöyle göstereyim. Tülün üstüne işledikten sonra piko çektik. Piko çektikten sonra bu aralardaki tülleri tek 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 kestik. Sadece şuradaki işlediğimiz tül kaldı.
Yani işlenmiş tül üzerine
Sanki yazmaya işlenmiş gibi duruyor. Yani
tersinden de göstereyim. Tersinde herhangi bir işlem yok. Tamamen üzerine yapılmış olan o kare tül var. O da üzerine bir şekilde bir işlemle yapılmış iğne oyalarıyla. Bu iğne oyalarını sen mi yapıyorsun? Kim yapıyor?
iğne oyalarını komşum yapıyor. Kadıncağızın ihtiyacı da var.
Öyle mi?
Evet, kadıncağızın ihtiyacı da var.
O da sebepleniyor. Ne güzel.
Sebepleniyor. Allah razı olsun kendisinden.
Peki böyle bir şöyle bir mevlüt ya, bu istediğiniz renkte olabiliyor mu bu arada?
Tabii ki oluyor. Tabii ki oluyor.
Tamam. Çünkü şunu gördüm de o soru oradan aklıma geldi.
Evet, evet.
Bu da mı yazmaydı? Biraz önce demiştin sen bana.
Yazma, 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 evet.
Ya daha bitmemiş ama galiba, bitti mi?
Ya yok, bir akşam başladım daha ben buna.
Şöyle beyaz renkte, ekru mu desek, beyaz mı desek, lale şeklinde yapılmış.
Krem rengi.
Ha, ekru, krem yani. Bu da aynı bunun gibi yazmanın üzerine konacak ve bu kenarlarından, tüllerden kesip piko mu geçeceksiniz?
Aynen, aynen, aynen. Kesilecek, piko geçilip tüller, aradaki tüller kesilecek, şuralar kesilecek.
Ha. Peki bu yaptığınız işler, sen normal ticaretini yapmıyordun bu işin. Biraz ilgi artınca da, sorulmaya başladığında da neden olmasın diye bir karar aldın. Buna Feyza Hanım'ın çok payı var <laughs> bu arada.
Evet, kendisine teşekkür ediyorum.
Peki böyle bir mevlüt yazmasını kaça işliyorlar piyasada? Hoş, bu işçiliğin yoğunluğuna da bağlı biraz herhalde.
Şimdi tabii ki işçiliğine bağlı makara, şöyle bir makaramız var.
Göster makarayı istiyorsan.
Şöyle bir makaramız var. Makaranın adetine, evet,
Bildiğin tel yani bu. Sinmiş gibi duruyor ama bildiğimiz bu
kaç makara kullandığına bağlı.
tel.
Mesela ben bu örneğe 3 makara kullandım.
Gümüş tel. Hı.
Yani Mesela şurada bir tane sehpa örtüm var. Buna da 7 makara gitti.
Sen koş, ben göstereyim bu sehpa örtüsünde.
7 makara gitti mesela.
Buna da geçmişsiniz oya.
Evet, geç.
Bu da sehpa örtüsü sevgili dostlarım.
Ya ben iğne oyasını çok sevdiğim için tel kırmayı iğne oyası ile birleştirdim.
Ben şöyle yaptığım işleri de göstereyim. Tülişimin. Biraz yavaş geçeyim herhalde, hızlı geçtim de. Bunlar birkaç örneği. Aslında bunlardan pek çok var. Hediye ettikleri çok fazla sağa sola arkadaşlarına.
Evet, evet.
Bunlar son dönemde elinde kalanlar. Sen devam et. Ben kesmiyorum seni ya.
Tamam.
Kesmeyeyim.
Şimdi yapılan örneklere göre değişiyor. Mesela bunda 7, tabii 7 tane gitti yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Tam böyle bir sehpa örtüsünü sipariş gelse kaç paraya sipariş alırsın?
Ya 6 ya 7 gitti yanlış hatırlamıyorsam. Kaç paraya sipariş alırım? Buna 450 alırım.
Yazmaya.
Yazmaya da 200 alırım.
Bu üzerindeki motif işçilik bunun fiyatını aşağıya da yukarı çeker mi?
Tabii ki, tabii ki.
Biraz o zaman şeye bağlı, bu işçiliğine bağlı durumun.
İşçiliğine bağlı.
Yani istenilen motife, istenilen desene artık ne
Mesela şu desene ben 150 alıyorum.
yani ne kadar kolaysa üzerine yapılacak işlem.
Yok, kolaysa değil. Makarasına göre. Makarasına göre, işine göre.
Ha, makara ne kadar çok harcanıyorsa, malzeme ne kadar çok gidiyorsa bu sefer şey de artıyor, fiyat da artıyor.
Evet. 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 Fiyat da artıyor.
Şimdi anladım. Bu kırmızı, çünkü bayağı bunda bayağı buna artık 30 tane makara gitmiştir.
Mesela o
<laughs> Şöyle bir
<laughs> yok. Ona kaç makara gitti hatırlamıyorum.
göstereyim. Bu da ne oluyor şimdi? Bu da bir yazma.
Al. O al. Gelin alı.
Ha, gelin alı dediğiniz şey. Yani bu yüksek yüksek.
Gelin alı.
<laughs>
<laughs> Tayfun. <laughs> Aynen aynen gelin alı.
Şöyle bir şey yani.
Şöyle gelin alı olmuş oluyor.
Kaç sene oldu sen evleneli?
Ben evleneli 15 sene oldu.
Oldu mu kız o kadar?
Evet, 15 senelik gelinim ben.
Ey maşallah.
15 sene oldu.
Yıllar tay gibi çok çıktı. <laughs>
Aynen öyle, öyleymişiz. Öyleymişiz.
Bu da al oluyor arkadaşlar. <laughs> Konuyu dağıtmayayım ben. Ama bunun işçiliği bayağı fazla ama ya maşallah.
Evet, çok fazla.
Kenarlarındaki süslerinden yanlarına değil mi?
Buraya işçilik çok gidiyor. Kenarına işçilik, evet, yanlarına.
Şu üçgen şekillere çok gitmiş. Tülüşün dediğini orta göbekteki çiçekler mi? O ne o? Lale mi çiçek mi?
Lale değil, baklava, çiçek.
Baklava. Ama lale gibi duruyor sanki. Neyse artık ama güzel duruyor.
Lale değil, çiçek.
Güzel duruyor.
Ben şimdi hatırladım. Dur. 6 sene önce biz Belkıs'la evlenirken Belkıs'ın doğru ya kınasında sen bana da yeşilini yaptıydın bunun.
Evet. Evet.
O kınada omuzlarıma koymuştunuz.
Evet.
Belkıs'ını kırmızı başına koyduk.
Evet.
Şimdi hatırladım. Tamam. Bak ben de hatırladım. <laughs> Ne güzel. Ha böyle bir şey isterseler.
Böyle bir şey isterseler, mesela bunu ben 500'den aşağı vermem.
Peki bunların kullanım süreleri nedir?
Ömürlük.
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 Eskimiyor yani.
Eskimiyor. Mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan aklınıza gelebilecek yani yatak örtüsü olsun, salon takımı olsun,
Ha bunun yatak örtüsü her şey yapılabiliyor yani.
tabii ki yapılabiliyor.
Ha.
Yastık kılıfı olsun, yani hepsi yapılabiliyor. Sorun çok güzel de duruyor yani. Örneklerini gördüm.
Sen hiç yaptın bir yatak örtüsü falan şu zamana kadar.
Çok
Ben görmedim mi soruyorum yani.
yatak örtüsü yapmadım. Arkadaşıma yaptık daha doğrusu. Çok güzel duruyor. Mesela biz
Sen yapmadın ama yapımında yardımcı mı oldun? Öyle mi?
evet, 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 evet.
Doğru anladım değil mi? Tamam.
Arkadaşıma yardımcı oldum. Yatak örtüsünde çok güzel duruyor.
Onu ne renk yapmıştınız?
Onu bordo yaptık.
Ha bordo.
Çok da güzel duruyor.
Anladım.
Şey yaptık. Kursta birlikte arkadaşımla birlikte bindallı yaptık. Çok güzel duruyor.
Bindallı.
Evet, bindallı.
Kına gecesi giyilmesi için bindallı işlediniz.
Evet, evet, bindallı işledik. Çok güzel duruyor.
Gene bu yazmadaki işlem gibi mi yaptınız onda? Piko mu geçtiniz kadife üzerine ya da saten üzerine nasıl yaptınız?
Hayır. Tülden bindallıyı kestik. Kesildi bindallı. Üst, kaftanı kesildi. Öyle söyleyeyim. Kaftan herhalde.
Kaftan deniyor doğru.
Kaftan. Kaftanın üstüne işledik.
Ha kaftanı tülden kestiler.
Evet. Evet. Kaftan tülden kesildi.
Kalıbını diktiler.
Evet.
Siz üzerine iş geçtiniz.
Biz iş geçtik. Evet. Çok da güzel oldu yani.
Elinize sağlık. Üzerindeki bluz da bu arada kendisi işlemiştir arkadaşlar. Yakasını bir de ceplerinde ayağa kalk istersen.
Şöyle kalkayım. Şu şekilde.
Marifetli ablam benim. Kocan değerini biliyor.
Şu şekilde. Yan ceplerime de koydum.
<laughs> Bilsin de zaten.
Biliyor, Allah razı olsun ondan.
Bu da mı tel kırma üzerindeki?
Evet, tel kırma.
Biraz daha mat ama değil mi bu? Sanki.
Yok, bunu biraz küçük küçük işledim. Bluz olacağı için küçük küçük işledim.
Ha.
Biraz daha zor oldu ama.
<laughs> Eline sağlık.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Peki benim sevgili dostlarım sana ulaşmak isterseler Instagram adresi rica edebilir miyiz? Tülay Hanım sizlerden.
Tabii ki T Karaçorlu.
Yok ben anlamadım. Baştan söyle. T Karaçorlu.
T Karaçorlu.
Ha şimdi o TK dedin ya baştan.
Yok yok. T Karaçorlu.
Tamam. Eğer Instagram adresinden ulaşmak isterseniz bu konuyla alakalı artık sipariş alıyor. <laughs> Feyza Hanım tekrar.
Evet, teşekkür ederim. Feyza Hanım'a, Salih ablaya çok teşekkür ederim.
<laughs> Hatice ablama.
Evet, Hatice ablama öpüyorum buradan. <laughs>
Konuyla alakalı görüşmek isterseniz Tüliş'in Instagram adresi T Karaçorlu. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bizle paylaşabilirsiniz. Ben zaten elimden geldiğince her yoruma geri dönmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki işe de başladım. Her fırsat bulduğumda bir boşlukta muhakkak ve muhakkak her şeye cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince ve zamanım yettiğince. Çünkü seviyorum sizlerle iletişime geçmeyi. Benim de çok hoşuma gidiyor. Her zaman söylüyorum. Bu arada her zaman diyorum yani benim videolarımı izlerken çayınızı kahvenizi alın öyle izleyin diye. Çay kahve olmadan sohbet olmuyor biliyorsunuz. Bu işin en güzel kısmı.
Evet, bence de.
Afiyet olsun eğer şu an içiyorsanız da. Anlatmamız gereken başka bir mevzu kaldı mı değinmemiz gereken senin aklında?
Şu anda yok.
Ben zaten işin çok yabancısı olduğum için, sen daha işin ehli olduğun için sana soruyorum.
Herkese tavsiye ediyorum. Herkes gönlü neyi çok seviyorsa, istiyorsa onu öğrensin. Mesela kimisi, benim komşum mesela iğne oyasını çok seviyor. Bir komşum da mekik seviyor, yapıyor. Bir komşum örgü seviyor. Ben de tel kırmayı seviyordum. Tel kırmayı öğrendim.
Kadınlar boş durmasın.
Evet, kimse boş durmasın. <laughs> Evet, mesela bir komşum da tam tersidir.
<laughs> Üretmek iyidir.
Kitap okumayı çok sever. Bizimle muhabbet etmeyi de sever de kitap okumayı da çok sever. Yani bir şeylerle oyalanalım, boş durmayalım. Çünkü boş duranı ne Allah ne kul severmiş. Boş durmayalım, bir şeylerle uğraşalım.
Canım ablacığım teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Keyif verdin, zevk verdin. Allah razı olsun. Bir nebze de olsun bir şeyler anlatabildiysek kendi adımıza ne mutlu.
Ne mutlu bize, evet.
Ne mutlu bize. Vakit ayırıp şu ayağımda alıp çok yüksek kalmışım yanında. <coughs> Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için canı gönülden ve canı gönülden hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi şu pandemi günlerinde sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın efendim. Beğenip like atmayı unutmayın. İlk izleyenler varsa abone olmayı unutmayın. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Esenlikle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.